Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler değerli izleyenler. Aile Yuvası programıyla yeniden karşınızdayız değerli izleyenler. Telefon bağlantısı ve WhatsApp hattı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Görüş, öneri ve sorularınızla bizlere katkı sağlayabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sen de iyisin.
Teşekkürler hocam. Allah razı olsun. Hocam vakit kaybetmeden isterseniz gelen sorularla başlayalım. Kocasının İslam itikadına uymayan bir takım sözler sarf ettiğini ve onun bu tutumu karşısında çaresiz kaldığını belirten bir hanımefendi şöyle diyor. Diyor ki bir yıldır evliyiz. Kocam babamın bir arkadaşının oğlu kafede çalışıyor. Nişanlıyken başka bir işe gireceğini söyledi ama evlendik sözünde durmadı. Ben de namazını kılıyor diye kendisine güvendim. Evlendikten sonra namazını öyle doğru dürüst kılmadığını gördüm. Allah bize karışmaz. O yaratmış ve kenara çekilmiştir. İşi gücü yok da bizimle mi uğraşacak gibi haşa ileri geri konuşuyor. Şeytan ve cin gibi şeylerin hep masal olduğunu söylüyor. Ben bunu bir komşuya söyledim. Sizin nikahınız bozulmuş olmasın dedi. Kafam allak bullak oldu. Kocama sen Müslüman değil misin? Nasıl konuşuyorsun öyle diyorum. Elhamdülillah ben senden daha iyi bir Müslümanım diyor. Ya öyle konuşmalarıyla dinden çıktıysa ve nikahımız düştüyse diye çok korkuyorum. Gerçekten sarf etmiş olduğu sözler çok tehlikeli hocam. Neler diyeceksiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Şimdi burada evet, eğer erkek ya da kadın fark etmiyor. Ehli kitapsa, yani diyelim ki kendisi Hristiyan veya Yahudi, kadın için söylüyorum bunu, kadın için. Hristiyansa alimlerimiz ne diyor? O nikah geçerlidir. Ama erkek için ise bu makbul değil, yani caiz değil.
Hı hı.
Kaldı ki ehli kitap değilse, yani diyelim ki işte ne diyoruz buna? Gayrimüslim puta tapan mesela veya ateist veya daha değişik ise o zaten hiçbir şekilde ne kadın ne erkek için olmuyor.
Evet. Hı hı.
Bu konuda bir tereddüt, bir şüphe, bir ihtilaf yok. Şimdi yalnız burada evlendikten sonra acaba bu sözleri yani ne maksatla söylüyor? Yani bir kızdığı için mi veya nasıl diyelim böyle eşiyle alay eder gibi veya işte o ortamda böyle laşkalık, hafiflik gereği mi söylüyor? Yani buna mı dayandırıyor? Şimdi bu tür sözler şakayla da söylense Tabii ki bunun bir yaptırımı var, vebali var.
Tabii çok.
Hatta kişiyi dinden, imandan da çıkarabilir. Fakat burada ben Müslümanım, senden daha iyi Müslümanım sözü belki bu dikkate alınabilir. Yani bu esas alınabilir. Çünkü sonuçta bu bir ikrardır. Bu bir kabuldür. Ha, diğer sözleri onun inanarak mı söylüyor, gerçekten dediğimiz gibi yani rastgele mi söylüyor veya ne söylediğini biliyor mu? Sağdan soldan duyduğu şeyleri mi söylüyor? Ve o sözleriyle işte yaptıkları ne kadar alakalı veya sürekli mi söylüyor? Neyse. Yani bunlarla birlikte değerlendirilir ama sonuçta eğer bu kocası gerçekten de o söylediği sözleri inanarak söylüyorsa, gerçekten kabul ederek söylüyorsa ve daha başka böyle küfür içeren, inkar içeren sözleri varsa, kabulleri varsa ve bu onun işte bir şekilde iddia ettiği, ikrar ettiği, itiraf ettiği, ilan ettiği bir hali ise burada nikah tehlikeye girmiş midir? Evet, girmiştir. Yani bunu şimdi kalkıp da yok hiçbir şey olmaz demek veya bunlara takılmayın, bunlar çok önemli değildir demek doğru olmaz.
Tabii. Hı hı.
Şimdi biz aile meselelerinde evet esnetme, alttan alma, ya işte hoş görme, ya görmezden gelme, duymazdan gelme, illaki bunları yer yer söylüyoruz. Ama her mesele için bunlar söylenmez. Mesela boşamanın işte şakası olmaz, inkarın şakası olmaz, İslam'a hakaretin şakası olmaz, Allah'a peygambere küfrün haşa şakası olmaz. Yani bu konularda ya bir şey olmaz filan diyemezsiniz veya ya nikahınıza hiçbir şey olmaz, devam edin filan. Yani bunu öyle kolay söyleyemeyiz yani. Evet. Öyle kolay söyleyemeyiz. Burada bir risk var, bir tehlike var. Ve bunun daha emin olmak için belki biraz daha detaylı bir şekilde bir başka bir muteber yani itibar edilen bir zata da sorulabilir. Yani çünkü bu detaylı bir şekilde doğrudan birisiyle sorulu cevaplı neyse yani böyle uzunca bir konuşmayla mesele daha da açığa kavuşturulabilir. Çünkü yani bu sadece şu an bize sorulan bir soruyla geçiştirilecek ve halledilecek bir mesele gibi durmuyor.
Yani şöyle bir detay da var. Yani mesela diyor ki namazını kılıyor diye evlendim. Evlendikten sonra da namazını pek kılmadığını gördüm. Yani demek ki arada da kıldığı zamanlar oluyormuş. Ama pek kılmadığını gördüm. Yani böyle bir detay da var hocam.
Yani işte namaz kılsa da eğer arada bir namaz kılsa da şimdi o tür sözler o kişinin yani itikadını bozar, inancını bozan sözlerdir.
Acaba neye binaen söylemiş?
Burada Efendim,
Bilmese de mi hocam? Bilmese de, bunun bilincinde olmasa da, yani bu sözleri sarf ettiği takdirde inancının
şimdi kişi bilmeden nasıl öyle konuşabilir? Yani bunlar rastgele sözler değil ki. Yani işte ona mesela diyelim ki eşi uyarıda bulunuyor.
işi değil. Değil.
Yani bu sözleri bak söylersen dinden çıkarsın gibi söylüyor. Şimdi bazı sözler vardır sizi dinden çıkartmaz. Veya işte kişiyi belki biraz nasıl diyelim günahkar kılar veya bir farklı bir şeye koyar kategori ama dinden çıkartmaz. Mesela bazıları ne diyor? İşte kabir azabı yoktur diyor. Ben inanmıyorum diyor. Bu kabir azabının olup olmaması meselesi dinin asli konularından değil. Yani imanın esaslarından değil.
Evet.
İnanılmadığı zaman kişiyi küfre götüren bir mesele değil. Yani mezhepler arasında diyelim ki itikadi mezhepler arasında tartışma konusu olan bazı hususlarda farklı düşünebilirsiniz. İtikadi mezhepler işte Eşari diyoruz, Maturidi diyoruz veya diğer.
Tabii.
Şimdi buralarda sen onu kabul edersin, öbürünü kabul. Bu tamam ama esasa ilişkin meselelerde Allahu Teala'nın isim ve sıfatları konusunda mesela, peygamber konusunda.
Ben cenneti kabul etmiyorum mesela.
Şimdi buralarda kalkıp da Allah bizim ne işimize karışacak, işte kalkıp namazımıza ihtiyacı yok filan. Bu tür sözler yani öyle affedilecek sözler değil. Yani şu anlamda yani kişiyi dinin dairesi içerisinden çıkaran sözler. O yüzden de mesela bunları ya ben öylesine söyledim, ben bunları söylerken şaka yapıyordum, ben ya bunlar önemli değil filan deyip de geçiştiremez.
Hı hı.
Yani bu, ama şimdi dediğim gibi bu adam mesela karısıyla söylerken ne kadar ciddi söylüyor. Yani sırf onu kızdırmak için mi söylüyor? Şimdi velev ki şaka bile söylese, kızdırmak için bile söylese yine tehlikelidir. Bakın ona vurgu yapıyorum. Yine tehlikeli. Ya işte şakadan söylemiş olmuyor. Şaka da olsa yine tehlikeli. O yüzden bir risk var. Yani bu nikahın yani bir gözden geçirilmesi, bu durumun gerçekten yine bir hocaya, işte bilen birine ulaştırılıp o şöyle yaptı, böyle söyledi, ben öyle yaptım, bazen şunu söylüyor, bazen böyle söylüyor, bunu inanarak söylüyor, şunu gibi böyle detaylı bir bilgiyle aslında olayı netleştirmek lazım. Hatta kocasının da bir şekilde bunu dinlemesi, yani bu cevapları dinlemesi de lazım. Yani bir şekilde artık nasıl yapabilecekse. Çünkü böyle bu iş şaka kaldırmıyor.
Evet.
Şaka kaldırmıyor. Nikah bir oyuncak değildir.
Tabii.
Din bir oyuncak değildir. Herkes her istediğini söyleyip işte yok deist gibi, ateist gibi konuşarak hem de Müslüman kaldığını söylemek bu böyle yenilir yutulur şeyler değil bunlar. Dolayısıyla siz evliliği, aileyi bunun üzerine bina ediyorsunuz. O nikahın şartları üzerine bina ediyorsunuz. Ona dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Peki hocam, yani ciddi söyle o ifadeleri ciddi olarak söylediği takdirde nikahının düştüğünü de söylüyorsunuz.
Tabii yani bu çünkü söylediği şeylere bakarak diyor.
Dur. Tabii. Tabii tabii öyle. Yani eğer şeyse dediğiniz gibi bir hocaya gitmesi lazım. Belki de hocaya durumu tam anlamıyla izah etmesi lazım.
Tabii. Şimdi bu bakın diyelim ki boşanma aşamasında biri. Biz bu programda kalkıp da hani bir savcı, hakim, mahkeme rolünde değiliz.
Evet.
Şimdi boşanacak kişilerin çok gidip detaylı bir şekilde o ne yaptı, ne oldu, kim ne istiyor gibi birinin huzurunda değil mi? Bir mahkeme huzurunda, eskiden ne diyorduk?
Tabii.
Bir kadının huzurunda bunu anlatması lazım.
Evet.
Biz burada kimseyi kalkıp da bir son raddede işte bir hüküm vermiyoruz.
Tabii tabii.
Şimdi burada da benzer bir durum var. Yani ortada nikah gidecek. Biz kalkıp da bir televizyon programında nikahınız gitmiştir falan diyemeyiz. Bunun çünkü bu ciddi bir mesele, ciddi bir mesele. Gidip çok birinin huzurunda neyse bu adamın durumu bunu anlatmak lazım.
Teyit etmek. Tabii.
Çünkü bir hüküm verilecekse, bakın son nokta konacaksa bunun yeri bir televizyon programı değildir.
Değil.
Yani bize sorulan bir soruyla işte nikahınız gitmiş, bitmiş filan desek o olmaz.
Evet.
Bunların detaylı bir şekilde bir huzurda bunlar anlatması lazım.
Öyle.
Ama meselenin neyinden bakıyoruz? Mesele riskli bir konudur, rastgele bir konu değildir. Ya işte unutun, dinlemeyin, umursamayın, kocanızı arada böyle konuşur konuşur diyemeyiz yani. Böyle hafife alamayız.